Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horror Escape oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Karakterim nasıl? Ben yaptım. 30 Robux, 40 Robux filan. Şunun sesini birazcık açayım çünkü hiçbir şey duyamıyorum. Hoppala. Sen orada kal bakayım yavrum. Sen orada kal bakayım. Ben diğer taraftan gelmiyor muyum? Sal sal şunu, sal sal. Tamam yap o zaman. Ananı satayım. Anın. La oradan nasıl? Oğlum oraya nasıl gitti lan? Hacker ve Guest. Ben Guest'i birleştirmeye çalıştım. Nasıl olmuş kombinim? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de bu videoyu 20 abone özel çekiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum bana abone olan, like atan. Çinli suratlı bir şeyler. Oh, yanlışlıkla attım bu arada onu. Yani kızçıl olduğunu biliyorum. Koşuyorum. Bu oyun amacı bitirmek yani. Ne olabilir ki? 9 tane peynir toplamak. Ananı Rus. Arkadaşlar ağzımdan küfür falan çıkabilir. Özür dilerim. Oyun altınıza kırıcı yani. Bayağı bir zor. Not bad. No yatak. Ya hayır yatak falan bir şeylerdi. Yalan yoksa. Yanlışlıkla bastım lan şunu. Gel lan hadi. Kanka bu korkak. Oyunu yine Ruslar basmış. Dışarıdaki seslerden de oyunu duyamıyorum ya.
Kırmızı anahtarı bulmam lazım. Şurada var mı? Gel lan. Gel. Oo. Kurtuldum. Kurtuldum. Nice. Nice. Hadi. Amacımız bu oyunun yarısına kadar ulaşmak çünkü ben noob olduğum için oyunu bitiremiyorum. Buradan geliyor. Yataktan düşüyordum lan. Yataktan düşüyordum lan. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Arada ağzımdan çığlıklar çıkabilir. Adını satayım, çok korkunç. Lan bırak lan peşimi, it oldu it. Hadi popon yiyorsa buraya da gel lan. Bak buraya gelemiyor şerefsiz. Yavaş yavaş koşacağız. Keşke uğurma çığlıtı falan olsaydı da peşimize takabilseydik. Bana doğru gelmiyor ki. Onunu satayım, geliyor. Amına koyayım, geliyor. Gelme lan, gelme lan it. Hadi size halledin bari lan oyunu. Hey, baka soktum. Aa, ölüyordum. Evet, ben buradan nasıl çıkacağım ha? Ona burada da yer varmış lan.
Gelme gelme. Gel lan buraya. Come baby. İyi dans mı? Ne işe yarıyor ki? İyi dans. Eskimiş senelere yan, kimine bir yan, kim... Ab. Ne işiyor lan burada? Zaten geliyor, kaç kaç. Poponyos.
Sen niye güldün?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi süpürge tutulacak Ege'nin.
Ya. Evet arkadaşlar, annem otları süpürüyor da. Şu kurabiye canavarım beni salmadı. Adamsınız, gelin lan. Korkmuyorum lan sizden. Dışarıdan da sesler geliyor ha. Okuldan daha yeni geldim. Direkt videoya daldım. Video çekeceğim yani. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Devamını getirmiyorum. Abone olup like atın, yorum yapın. Haydi görüşmek üzere diliyorum. Bay bay.